Herkese merhaba arkadaşlar. Kasım ayına özel tam on kişiye V I P koçluk hizmeti sunacağım. O yüzden ben aynaya baktığımda iyi hissetmek istiyorum. Tartıya çıktığımda güzel şeyler görmek istiyorum. Hemen elini çabucak tutun ve bana ulaşın. D M'den veya WhatsApp'tan direkt V I P koçluk hizmeti almak istiyorum diye yazarsanız derhal sizinle iletişime geçeceğim ve neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Dediğim gibi on kişi ile sayım sınırlı. O yüzden hızlı olan kazanır. Benimle çok çabucak iletişime geçebilirsiniz. Sayfayı yukarıya kaydırıp bilgi almak için bana ulaşabilirsiniz. Biyografimde yazan anketi doldurursanız çok çabucak sizinle iletişime geçerim. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlığınız için bu süreçte vitaminlerinizi, takviyelerinizi almayı ihmal etmeyin. Takviyeler hakkında, shake hakkında, Herbalife hakkında bilgi almak istiyorsanız sayfayı yukarıya kaydırıp benimle iletişime geçebilirsiniz.